Demiştik. Küresel denklem hızla değişiyor. Dikkatle takip edenler fark etmiştir. Son on güne baktığımızda küresel dengelerin değişmeye başladığı hissediliyor. Riyad-Moskova görüşmeleri, Ankara-Tahran arasındaki gerilimin diyaloğa dönüşmeye başlaması, bu çerçevede Hasan Ruhani'nin Türkiye'ye geleceğinin duyurulması, Ukrayna ve etrafındaki ülkelerin Rusya ile ilişkilerinin gerilime dönüşmeye başlaması, Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nden Suriye ve sığınmacılar bağlamında gelmekte başlayan pozitif sinyaller, Putin'in Merkel'i devirmek için Almanya'daki aşırıcı uçları örgütlediğine dair haberler ve bu haberlerin özellikle NATO tarafından deşifre edilmesi. Bu baş döndürücü hızla gelişen olaylar bölgede ve dünyada gerçekten İslam dünyası açısından bugüne kadar olumsuz gibi görünen durumun nasıl olumlu bir değişime evrilmeye başladığını gösteriyor. İran'da ve Batı'daki bu değişimin temel sebebi hiç şüphesiz İslam ordusunun ete kemiğe bürünmeye başlaması ve Türkiye'nin kararlılığıdır. İran ve Rusya'daki belirli bir değişimin yanı sıra A B D ve Avrupa'dan da olumlu sinyaller geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Batı Afrika ziyaretlerine ziyaret edilen ülke yönetimleri ve Afrika halklarının verdiği değer ve önem Batı'yı çok ürküttü. Bunun yanında yirmi beş yirmi altı İslam ülkesinin iki yüz bin özel kuvvet askeriyle Suudi Arabistan'da dünyanın en büyük askeri tatbikatını yaparak güç göstermesi elbette bu konuda en büyük unsur. Bu bir askeri tatbikatın çok ötesinde hiç şüphesiz bir küresel savaş provasıdır. Batı, İran ve Rusya karşısında Türkiye'nin çok yakın temaslı olduğu Azerbaycan ve Ukrayna'nın dimdik duruşları da denklemde önemli bir değer ifade ediyor. Yapılan son seçim sonuçlarına baktığımızda halkın İran yönetiminin Irak ve Suriye politikasını beğenmediğini ve desteklemediğini görüyoruz. Rusya ve İran, İslam dünyasının büyük ekonomik kuşatıyoruz. Rusya ve İran, İslam dünyasının büyük ekonomik kuşatması altında. Suudi Arabistan'ın petrol fiyatlarına dip yaptırması, Rusya ve İran'a karşı bunu savaş silahı olarak kullanmak istemesinden kaynaklanıyor. Ayrıca İran Rusya'yla, Rusya da İran'la kendi siyasetleri açısından nereye kadar gidebileceğini gördü. Bu iki ülke birlikte bu şekilde yeni dünya düzeninde iyi bir yer alabilmelerinin zorluğunu anlamaya başladı. Tahran, Sünni dünya ile savaşı seçerse İran mutlaka karışır.
O zaman Humeyni rejimi kuma saplanır ve devam edemez. İran halkı da bunu gördü ve İran'ın Suriye, Irak, Yemen savaşlarının ortasında iradesini ortaya koydu. İran seçimlerinde bölgeler bazında baktığımızda halkların farklılaştığı görülüyor. Mesela Belucistan yüzde doksanın üzerinde muhafazakarları reddetti. Irak Şiileri de öyle görünüyor. Irak Şiileri Tahran destekli Bağdat hükümetini açıkça cephe aldı. Bir de Davutoğlu Tahran ziyaretinde ben sırf Türkiye adına değil Körfez adına da buradayım dedi. Bu açık bir mesajdı. Rusya-İran ittifakına kısmen Irak ve yine kısmen Suriye'den başka destek olacak aktör yok yeryüzünde. A B D ise her türlü savaş gücünü elinde tutuyor olmasına rağmen bölgede halk desteği olmadığı için çaresizlikten bölgeyi, bölge ülkelerini kaybediyor. Dolayısıyla süper güç kabiliyetini de kaybediyor. Avrupa Birliği ise siyaseten ve sosyolojik olarak dağılmış ve çaresiz. Türkiye üç buçuk dört milyon sığınmacıyı gözünü kırpmadan yıllarca misafir ederken o koskoca A B bir buçuk milyon silahsız mülteciden korkmuş ve tırsmış durumda. Ya bu mültecinin bir de üç bini silahlanıverse dünyanın gözünde büyüttüğü A B'nin ne hallere düşeceğini hayal edin. Kendince Türkiye'ye kafa tutan Berlin'in son çıkışlarına dikkat edin. Almanya'nın Türkiye politikasında keskin bir U dönüşü yaşanıyor. Bu belki kamuoylarına tam yansımıyor ama Almanya yeni dünya düzeninde yeni ittifaklar peşinde artık. Rusya Almanya'nın böyle yapabileceğini hiç beklemiyordu. Onun için Putin Merkel'i devirmek ve cezalandırmak için belden aşağı çalışmaya başladı. Merkel ise gizlemiyor, çok açık konuşuyor, Türkiye'yi destekliyor. Bu sadece siyasi bir karar olmasa gerek. Almanya sırf köhnemiş, yaşlanmış bir A B ile yeni dünyada yer bulamayacağını gördü. Ayrıca ilk defa içindeki üç milyon Türk'ün Almanya'yı ihya edebileceği gibi berbat da edebileceğini anlamış gibi görünüyor. İslam dünyasında on beş ila elli yaş arası üç yüz elli milyon erkek içi yanan birer mücahit durumunda. Bunun önüne kimse geçemez. Hepsi iyi yetişmiş savaşçı. Batı bunu gördü. İran da bunu gördü ve kendisine sempatiyle bakan her ülkedeki Şiileri kaybedeceği korkusu sardı Tahran'ı. İran Suriye'de tutunmakta zorlanıyor. Lübnan'da artık Hizbullah istenmiyor. Hizbullah örgütü bu durumu kendi içinde bile sorgulamaya başladı. Şimdi bu şartlarda İran Suriye'de Sünnilerle kuramadığı ittifakı Rusya ile mi kurabilecek? Bunu hangi Şii kabullenebilir?
Kim ne derse desin. Belki ülkeler yandı, yanıyor ama Arap Baharı olmasaydı İslam dünyasındaki bu uyanış olmazdı. Arap Baharı'nı A B D yaptı diye konuşanlara şunu sormak lazım. A B D süper gücünü mahvetmek için mi öyle yaptı? Küresel denklemde büyük bir kırılma ve dönüşüm yaşanıyor. Alışılmış, ezberlenmiş uluslararası ilişkiler denklemi alt üst oluyor. Ama yine de biraz temkinle beklemekte fayda var. Çünkü son raddede başka yeni gelişmeler ve kaymalar da olabilir. Ama inşallah inananlar için netice güzel olacak.